Özellikle kadınlarda e, arkadaşlar e, yüzümüzde ve e, dekolte bölgemizde oluşan oluşabilecek çiller, lekeler e, var. Bunlarla ilgili nasıl kürler uygulayabiliriz? Uzmanından dinleyeceğiz.
Evet, tekrar merhaba hocam. <laughs>
Kopukluk oldu herhalde bu saatte sandıkları için.
Evet, evet, nette bir problem oldu.
Evet, muhtemelen.
Hoş geldiniz.
Olmaz, olsun. Çok iyi gözüküyorsun. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Maşallah pırıl pırılsın.
<laughs> Hocam yaptığınız gençleştirme kürleriyle e, bir on yaş daha geriye gittik herhalde, değil mi?
Harika gözüküyorsun. Senin zaten hiçbir şeye ihtiyacın yok Yeliz'ciğim.
<laughs>
Çok genç ve güzelsin. Maşallahın var. E, nazar değmesin diyorum burada.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten harika gözüküyorsun.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, arkadaşlar hocam aynı zamanda e, kırk küsürlü yaşlarda hocamın bir çocuğu var. O bir anne ama e, bunu bu yayında da söylemem lazım. Söylemek istiyorum. Gururla söylemem lazım. E, hocamla çok özel bir yayın yapmıştık. E, bir televizyon kanalında. Hocamı yakından gördüm arkadaşlar. O kadar muhteşem pırıl pırıl bir cildi var ki, bir yüzü var. Anlatamam size. Gerçekten çok güzelsiniz hocam.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten bunu ne olur, iltifat değil bu. Ee, hocam gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ee, nasıl biz de güzelleşebiliriz sırları <laughs> bugün bizlerle paylaşın hocam.
Evet. Yani hep hepimiz çok güzeliz. Hepimiz aslında çok iyiyiz ama biraz bakım gerekiyor. Ee, ben kısaca kendimden bahsedeyim istersen Yeliz'ciğim, beni tanımayanlar için. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Hani hep yaparlar ya programlarda. <laughs> İstanbul Bakırköy doğumluyum. İki tane çocuk annesiyim. Biri yirmi yaşında, biri altı yaşında. İki tane evladım var. Herkesinkini Allah bağışlasın. yirmi altı yıldır da güzellik sektöründeyim. Ee, bu sene yirmi altıncı yılım. Hem eğitmenim hem de aynı zamanda elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
İnsanlara faydamız olsun diye. E, ama en sevdiğim e, doğal yöntemler, en sevdiğim e, eğitmenlik, en sevdiğim öğrenci yetiştirmek, yeni ışıklar yetiştirebilmek, yeni öğrenciler yetiştirebilmek, bu benim için çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Bu benim e, hayat felsefem haline geldi. Böyle de devam ediyorum. E, o yüzden de çok severek yapıyorum.
Arkanızdan gelen çok öğrenciler var. Evet.
Evet, gelsinler, hepsi gelsinler. İnşallah boynuz kulağa geçer.
Yetiştirdiniz.
Herkes çok iyi olsun diye biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz Yeliz'ciğim. Evet,
Evet ama birçok ünlü de e, sizi tercih ediyor. Işık Hocam, birçok ünlü isimle çalışıyorsunuz.
sağ olsun, sağ olsunlar.
<laughs> Bunu da böyle es geçmeyelim, bunu söylemem gerekiyor.
Sağ olsunlar. Sağ olsun.
E, çünkü gerçekten
Evet, yani bazı biliyorsun hani isimler verilmiyor mecburen, hani medyatik oldukları için genelde bu tip isimleri pek veremiyoruz. Kimler geliyor, kimler geçiyor ama çok şükürler olsun.
ben biliyorum, şimdi söyleyeyim, sormuyorum da zaten ben bildiğim için hocam.
Evet.
E, ama e, tabii bazı e, özellikle bazı isimler e, istemiyorlar e, deşifre olmayı.
Evet.
E, ondan dolayı ben biliyorum, o yüzden bende kalsın.
Evet.
Şimdi hocam, e, şimdi ne yapacağız?
Harikasın. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi nereden gireceğim ben? Ne taraftan gireyim? E, birçok kadın, <laughs> birçok kadın e, yüzümüzdeki e, lekeler ve e, çillerden, özellikle gıdı bölgemizde e, ve e, dekolte bölgemizdeki lekelerden muzdaribiz hocam.
Nereden soracağım?
Bunlar için özel bir de çiller de var tabii ki bunun içinde. E, bunlar için oluşmuş lekeler için nasıl bir kür e, öneriyorsunuz?
Evet, şöyle söyleyeyim Yeliz'ciğim baştan. Ee, şimdi hepimizin e, doğuştan bir melanin dediğimiz bir tabakamız var. Cildimize rengini veriyor. Ama bazı insanlar, hani buna şanssızlık mı dersin? Ondan sonra ya da e, güneşin etkisi, stres vesaire veya D N A'larımız veya genetik kodumuz mı dersin? Bunlar cildimizde ne yapıyor? Farklı şekilde yerleştiği için cildimizde lekelenmeleri oluşturuyor. Ama lekelerimiz var diye de kendimizi hiçbir şekilde bir şey yapmayacağız, lekelerimiz geçmez, ömür boyu bizimle kalacak diye de bir olay yok. Biz bunu e, eğer ki sabırlı davranırsak en güzel şekilde ne yapabiliriz? Lekelerimizden arınabiliriz. Bunu evde dahi yapabiliriz Yeliz'ciğim. Ama biz Türkler, Türk kadınları özellikle sabırsız davranıyoruz. Çünkü sabırlı değiliz. Leke sabır ister, leke zaman ister. Ama sonuçta lekelerden kurtulabilmek mümkün. O ufuk görünüyor. O problem var mı işte, ne bileyim mide, dişinde çürük.
Hocam internetinizde bir problem var herhalde. Çok zayıf e, gidip geliyor hocam.
Öyle mi? Allah Allah.
İnternetinizde e, bir yavaşlık var herhalde.
Donuyor muyum?
Donuyorsunuz hocam. Ara ara donuyorsunuz.
Eyvah, ne yapsam acaba? Bilemedim ne yapsam.
Yerini mi değiştirseniz?
Bu, tar- bu taraf yerimi değiştirdim şu anda.
Ay hocama bak, hocamın güzelliği.
Bir de böyle deneyelim. Daha mı iyi?
Daha iyisiniz hocam, evet.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Hemen bu tarafa geçeyim. Şimdi bununla ilgili olarak Yeliz'ciğim, evde ne yapabiliriz? En önemli kısmı bu. Lekelerinizden kurtulabilirsiniz. Bizim evde uygulayacağımız kürlerin içinde en önemlisi bizim peeling yapmamız. Peelingi biliyoruz değil mi hepimiz? Nedir? Cildimizi arındırmak. Cildimizi düzgün bir şekilde arındırarak ölü derimizi atmak. İyi miyim? Hala iyi miyim? Gözüküyor muyum?
Hocam konuş biraz böyle ses gidip geliyor. Ee, net tabii malum. Şu anda insanlar e...
Ya muhtemelen evet. Yani evde hiç kimseye internet bile açtırmadım benim şey olsun diye ama.
Yo, iyisiniz şu an. Şu an gayet iyi gidiyor.
Evet, tamam.
Evet.
Tamam. Ee, bununla ilgili olarak evde ne yapabiliriz? Varsa Lütfen hazırlayın. Ben de diyorum ki size evde öncelikle peelinginizi mısır unu, bal ve yoğurtla yapacağız. Ben bundan hiç vazgeçmiyorum. Mısır unu Yeliz'ciğim, bal,
Mısır unu hocam, ben de notumu alayım.
evet,
Mısır unu, bal,
bal ve yoğurdumuz var.
yoğurt. Evet.
Bunlardan birer çay kaşığı olmak üzere tüm yüzümüze yuvarlak yuvarlak fazla bastırmadan ellerimizle dairesel hareketler yaparak ölü derimizi atıyoruz. Bizim ölü derimizi atmamıza ihtiyaç var. Neden? Çünkü bizim burada bir ölü derimiz tabaka birikiyor. Sigara, işte e, İstanbul'un kirliliği, e, yapışan yüzümüze serbest radikaller. Bunlar için bizim muhakkak o peeling'e ihtiyacımız var bir. Bunu haftada bir kez muhakkak yapacağız. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu bizim olmazsa olmazımız cepte.
Hafta, haftada bir gün, yani bunu biz maske olarak yapabiliriz değil mi hocam?
Evet.
Çünkü e,
Evet, bunu yapıyoruz.
hocam piyasada çok e, fahiş rakamlara e, maskeler var, e, yüz köpürten şeyler var ya hocam, yüz yıkama jelleri olarak mesela birçok e, şeylerde ve merdiven altı satılıyor. Hani biz evet marka diyoruz ama dolar üzerinden satılıyor hocam. Ve e, tabii ki her, herkes de bunu ödeyemiyor, bütçesi olmayabiliyor.
Yani evet. Yani zaten inanın bütçeniz bile olsa içindeki o kadar çok fazla paraben veya işte e, bize zararlı maddeler var ki cildimizle alakalı bunları düşünmek zorundayız. Düşünün ki en son e, yıllarda yapılan istatistiklerde en çok kanser cilt kanserleri üzerine yoğunlaşmış. Yani aslında bu bizim oturup düşünmemiz gereken, elimizi şöyle başımıza koyup vah ne yaptım ben dememiz gereken bir olay. Çünkü içerisindeki maddeler bütün yüzümüzden, gözeneklerimizden girerek bizi gerçekten o kötü hastalığa doğru, onu durdurmak için ne yapıyoruz? Biz evlerde doğal yöntemi de tercih ediyoruz. O yüzden lütfen bu konuda çok dikkatli olsunlar. Şampuanlar, e, kremler, içerisinde çok zararlı maddeler var. Bunlar vücudumuza yayılıyorlar. Ve vücutta da yine aynı şekilde e, egzamadan tutun da mantara kadar birçok hastalığa sebebiyet veriyorlar. Yani insanları bir şekilde uyarmak lazım. Biz birazcık rahat bir milletiz. Bana bir şey olmaz fikri hala devam ediyor. Görürsün işte kimse maske takmıyor vesaire bu durumda bile. Hani bana dokunmayan bin yaşasın, hep öyle devam ediyoruz ama değil.
Doğru.
Lütfen bu konuda da duyarlı olalım. Ee, evde kendi işlemimizi kendimiz de yapabiliriz. Tabii ki enstitülerde çok güzel, çok büyük işlemler yapılıyor. Ama bütçemiz bir yere kadarsa da o bütçemizi evde de bize sunmuşlar. Allah diyorum ki her zaman bize doğa her şeyi sunmuş. Lütfen bu konuda hepimiz e, o değerli şeylerden yararlanıp hiç değilse beş on dakikamızı ayırarak bunu değerlendirelim. Haksız mıyım Yeliz'ciğim?
Evet.
Elimizde her şey var.
Çok haklısınız hocam.
Değil mi?
Hocam devir tasarruf devri e, ve bu e, iyi dediğimiz aslında e, baktığınız zaman bir yoğurdun, hakiki yoğurdun tabii ki yerini tutmuyor. Yani küçük küçük e, minik minik C C'lerde e, çok çok pahalı.
Asla, asla.
Gerçekten ve dolar üzerinden.
Aynen. İşte diyorum ya yani hani buna e,
Ve İçerisinde de bilemiyoruz tabii kimyasal içerikli.
evet. İşte orada biz biliyoruz bir de şey e, markadan ziyade kavanoza da çok para ödüyoruz. Yani onun içerisindeki kutuya konduğu zaman kutu da biraz süslüyse böyle albeniliyse içine kurdelası varsa işte ne bileyim altın tozu serpilmişse zannediyoruz ki işte bu süper. Değil.
Evet.
Asla değil yani. Lütfen bunu bilmenizi istiyorum. Burada özellikle söylüyorum. Kutuya değil, içeriğine ve içeriğine bakıp öyle alın malzemelerinizi.
Evet. E, hocam e, şimdi e, yaz geliyor, e, havuz sezonu açıldı, deniz sezonu açıldı. E, tabii farklı kremler ya da bilinçsiz kullandığımız kremlerden dolayı eminim hepimizde vardır leke. Sizde yoktur da hocam.
Hı hı.
<laughs> Ben de kendimi dahil edeyim. Bende var mesela leke olarak hani böyle küçük küçük şeyler var yanlış kullandığımız zamanında.
Hı hı.
Kanıp aldığımız, öyle diyeyim, ben de dahilim. Ben de muzdaribim merdiven altı e, ürünlerden dolayı.
Hı hı.
Bunun için e, bu e, lekeleri hocam e, azalttık e, dediğiniz sistemle.
Hı hı.
Peki e, denize girerken nasıl bir e, krem kullanmamız gerekiyor?
Hı hı.
Leke oluşumunu engellemek için.
Yani şimdi özellikle söyleyeyim. Bir kere leke oluşumunu engellemek için güneş koruyucu sürmemiz şart. Yani bu sizin sabah kalktığınız zaman yüzünüzü yıkadıktan sonraki ilk işiniz olması gerekiyor Yeliz'ciğim. Çünkü güneş koruyucu bizi e, o lekelerden koruyabilen ve cildimizi birçok hastalıktan yani kanserlerden vesaire koruyabilen en özel ürünlerden bir tanesi. Ama şu var ki belli saatler içerisinde mesela on bir ile e, saat pardon sabah dokuz ile on bir arası bizim D vitaminini en yoğun aldığımız saatler. Tabii ki hani burada da al, alıyoruz diye yatın işte bronzlaşın sedyenin öyle kalın şezlongun üstünde değil. Ee, biz ne yapıyoruz? Buralarımızdan en çok alıyoruz. Değil mi? En çok buralarımızdan D vitaminini alıyoruz güneşte.
Hocam sesiniz o kadar e, kesik kesik geliyor böyle. Keşke telefonunuzun internetini mi kullansanız hocam ya?
Bir deneyeyim bakayım hemen bir saniye. Şimdi nasıl?
Evet şu an e, bir, şu an e, hocam.
Duyabiliyor musun?
Evet. Ke- kesik kesik geliyordu biraz önce hocam.
Belki şimdi daha iyi. Şimdi daha mı iyi?
Şimdi evet daha iyi. Arkadaşlar nasıl hocamın sesi?
Ee,
Yani inan evde interneti bile açtırmadım ama muhtemelen çok yoğunluktan kaynaklanıyor olabilir Yeliz'ciğim. Bu saat
Evet, olabilir. Şu anda gayet net geliyor. Biraz önce çok böyle parça pinçik geliyordu hocam sesiniz ama şu anda gayet net geliyor. Gayet net geliyor. Ee, evdeki imkanlarımızla dedik hocam. Başka önerebileceğiniz bir kür var mı? Ee, yoğurt dedik.
ben söyleyeyim.
Yoğurt, mısır ve bal dedik. Bal karışımı.
Peeling olarak yapıyoruz, maske olarak yapıyoruz en güzelinden. Çünkü bizim ölü derimizi atmamız gerekiyor. Bunun yüzden şart. Şimdi bir de güneş koruyucu tarifi vermek istiyorum. Güneş koruyucu, tabii ki yoğun saatlerden bahsetmiyorum. Asla hani on üç ile on altı arasında olan bir yoğun saati var ya, o sırada çıkmamamız gereken bir güneş. Onun haricinde cevizi yağını aktarlarda artık hatta market, evet bizim bizim göz batmadan bizi koruyan güneş koruyuculardan bir tanesi.
Hindistan cevizi.
O yüzden o saatler içerisinde hem cildi besleyici, sabah saatlerinden bahsediyorum. Aynı zamanda bizi e, zararlı ışınlardan da korumuş olur. Ben Hindistan cevizini kesinlikle önerebilirim. Eğer güneş koruyucu o sırada alamamışsanız, almamışsanız mutlaka Hindistan cevizi yağından faydalanın. Katıdır biliyorsunuz Yelizciğim. Biraz katı,
Ay, duyamadım hocam. <laughs> Duyamadım. Ses
katıdır dedim. Duyulmuyor mu? Allah.
duyulmuyor.
Nerelere, nerelere tutsam?
<laughs>
Birazcık katıdır. Geliyor mu sesim?
Duyuyorum hocam. Evet.
Birazcık katıdır. Ama e, sürüldüğü zaman güneşle beraber ne olur? Daha da incelir ve yağ kıvamını alır. O yüzden de rahatlıkla kullanabilirler. Duyuluyor mu sesim?
Şu anda sesiniz, evet, gayet net geliyor. Şu anda gayet güzel. <laughs>
Yerimi
Evet, gayet güzel. Hocam e, saç bakımı dedik. Saç bakımı ile ilgili özellikle kuru saçlar. E, şu anda malum tabii e, güneşten dolayı e, güneşlenirken de saçlarımız kuruyor haliyle.
Aynen.
Mevsimlerden.